Kolayca paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün grater dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda grater doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın. Üstelik şimdi arayana 3 adet farklı bıçağını da hediye ediyoruz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın, misafirlerinize, ailenize ve sevdiklerinize yaptığınız yemeklerle ve salatalarla şov yapmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın. Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok.
Hazırlanan Cideli Emin'le Ver Coşkuyu programı devam ediyor.
Yürü! Hele! Mısırlar saçak saçak, mısırlar saçak saçak, alçak boylusun alçak.
Kız nişanlın geliyor, kız nişanlın geliyor, azıcık kostak yürü. Hovarda çapkın yarim, sen oyna ben çalarım. Kollarının arası olsun benim mezarım. Hovarda çapkın yarim, sen oyna ben çalarım. Kollarının arası olsun benim mezarım. Yavaş. Yürü. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmanın basma ya gelmez. Haydi basma ya gelmez. Yürü. Elin kızı nazlı olur, el kızı nazlı olur. Amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelme. Eller oynasın. Bir dakika, bir dakika hocam, bir saniye, bir saniye hocam. Buradan sevgili ekran başında gönül dostlarımıza sevgiler, selamlar. Gitmeyin ablam, gitmeyin ablam, gitmeyin. Buradan sağ tarafıma bakıyorum. Masadaki, protokoldeki büyüklerimiz ve arka taraftaki büyüklerimiz ve sol tarafımdaki büyüklerimiz, küçüklerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız. Herkesi biz sahneye bekliyoruz. Çünkü sanatçıyı coşturan nedir? Nedir Emin abi? Oynamaktır. Biz de özledik yahu. Biz de özledik ya, bu pandemiden dolayı gerçekten özledik. Haydi gelin şöyle sahneye. Haydi gelin dolayı gel birlikte atalım şöyle. Vuralım tekmeye gitsin Allah'ın izniyle inşallah. Haydi hazır mıyız? Haydi gel bakalım. Ses ver. Elin kız.
Elin kızı nazlı olur, el kızı nazlı olur. Amanın öpmeye gelmez, haydi öpmeye gel. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mda başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mda başkenttir. Aslını inkar eden, söylemeyen namerttir. Aslını inkar eden, söylemeyen namerttir. Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdim nedir söylemiyorsun. Zambaralı, zumbaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdim nedir söylemiyorsun. Zambaralı, zumbaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Hele! Yavaş! Ankara'mın kalesi, Hüdaydayda sillesi. Ankara'mın kalesi, Hüdaydayda sillesi. Ne de güzel geliyor, kaşık sensiz zil sesi. Bek de güzel geliyor, kaşık sensiz zil sesi. Zambaralı, zumbaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Zambaralı, zumbaralı, sen de sapkanısı geliyor. Vay deli deli, amanın koş deli deli. Yavrum vay deli deli, amanın kız deli deli. Hele!
Helal olsun Sami Yalçın.
Alacaksan al beni, alacaksan al beni. Vay deli deli, amanın koş deli deli. Deli, amanın koş deli deli. Yavrum vay deli deli, amanın öldürdün beni. Hele! Oh!
Helal olsun size. Şenol Bey.
Ben giremem başa. Abidin Paşa tuzlu şayır, Mevlam beni ondan kayır. Abidin Paşa tuzlu şayır, Mevlam benden onu kayır. Yumul da yavrum yumul, yumul da kızım yumul. Yumul da yavrum yumul, hele yumul da belalım yumul. Gel gel yaşa.
Haydi.
Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Aman üstündeki lim katlı.
Helal olsun Durmuş abi. Ali Osman abi.
Benim o güzel yarim, benim o güzel yarim. Aman şekerden baldan tatlı. Şimdi dı dı da dı dı. Amanın koçum dı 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 da dı dı. Hele yavrum dıvrum dı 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 da dı dı. Hele koçum dı dı. Al boşa. Dalda yeşil yaprak, dalda yeşil yaprak.
Gideyim sarı. Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinden oy. Ses ver. Oy şekoy. Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinden oy. Oy oy. Nasıl olsa dünya fani, vur garibin kesesine oy. Oy oy. Vicdanında ar kalmadı, utanır damar kalmadı.
Eğlenceler diliyorum.
Saadettin Şimşir Başkanım şöyle bir alkış efendim. Evet, Dizdarlı Köyü Dernek Başkanım Sayın Mustafa Yılmaz efendim. Şöyle kendinizi bir tanıtır mısınız?
Pınarbaşı, Kastamonu Pınarbaşı Dizdarlı Köyü Dernek Başkanı Mustafa Yılmaz. Emin abi programın hayırlı olsun. İnşallah Allah utandırmasın. Başarılar diliyorum. Saygılar. Gelen misafirlere de hepsine hoş geldin diyorum. Hanımefendilere de saygı duyuyorum. Hepinize saygı, selametine iyi eğlenceler diliyorum.
O tabii ki Cide'mizin ve İstanbul'da tüm hastanelerin doktoru kendisi. Aynı zamanda da Cidepet Dernekler Başkan Yardımcısı değil mi efendim? Muzaffer Olkan Başkanım şöyle bir sizi tanıtabilir miyiz?
Şimdi Emin abi benim öncelikle selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar ve iyi eğlenceler diliyorum. Şimdi Emin abi benim çok ünvanım var. Ama tabii burada Cide Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Halkla İlişkiler Başkanıyım federasyonumuzda. Emin abi ilk programın hayırlı olsun. İnşallah sonu da iyi olur. İyi başladı, güzel başladı. Çok İnşallah sonu da iyi olur. İyi başladı, güzel başladı. Çok hoşuma gitti. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı olsun. Buradan Mahir Alan abim bizi izliyor. Gene Pendik Çınardere'den Ahmet Armanda abimiz bizi izliyor. Bütün izleyenlere buradan selamlar, saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun Emin abi.
Alkışlar Muzaffer Olkan Başkanıma gelsin. Efendim, o tabii ki yani bakmayın çok marifetlidir, çok böyle aktiftir değerli başkanım. Sema Olkan Başkanım şöyle bir tanıyabilir mi sizi?
İyi akşamlar. Programınız herkese hayırlı olsun diyorum. Ben Erbaa Koçakköy Kadın Kolları Başkanıyım. İnşallah daha güzel programlarınızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum. Şimdiden tekrar hayırlı olsun diyorum.
İnşallah ben teşekkür ederim.